Günaydın arkadaşlar, günaydın. Nereye gidiyoruz? Eşimle birlikte. Metin bugün dükkanın açılışı var. Ona bir motivasyon, devrimci dayanışma, işte bir gideceğiz, işte bir hayırlı olsun. Onun için gidiyoruz. Kiminle gidiyoruz? Sen söyle, değil mi? Biricik eşimle gidiyoruz. Bir de orada bir 200 lira şey yaparız. Öyle burada Türkiye'de adetlerde böyle şey yaparız. Bir şeyimizi bırakırız. Başka inşallah başarılı olurlar. En çok da o kardeşi için seviniyorum. O Serdar. Ya dört tane çocuğu var. 4 aydır herhalde çalışmıyor. O kardeşin yanında çalışıyordu. Ayrıldı oradan. İşte filan filan, neyse, uzun hikaye. Bir de Gürkan diye bir çocuk var. Serdar'la Gürkan o dükkan ortaklar. İkisi de çok efendi çocuklar. Yani bana karşı çok efendiler, çok iyiler. İnşallah Allah yüzlerine güler. İşleri iyi olur. Ama ben kesin eminim burada iş yapacaklar. Çünkü ikisi de canı gönülden çalışıyorlar. İş olmayacak diye bir şey yok yani. Kesin iş yaparlar. Eminim yani. Bundan tereddütüm yok. Sadece şunu söylemek istiyorum.
Wystarczy tego gadania.
Sadece şunu söylemek istiyorum. Ya bu neyse. Metin'in bir abisi var. İsim söylemeyelim. Ulan 20 bin lira bir ara 2-3 hafta önce para istedik. Söylemem lazım çünkü içimde kalmış kalmış. İsmini söylemiyorum, o kendisini bilir. 20 bin lira para istedik işte, bunlar işte sıkıştılar işte, paraya sıkıştılar, dükkan açıyorlar işte, son aşamaları. 20 bin liranın açılış yaptık, konuştuk konuştuk. Ulan 20, 10, 15, 5, 5 bin alamadım yani çocuktan 5 bin alamadım. Ayıp yani ya. Yani hadi çocuk kardeşlerin dükkan açıyorlar. Yani öncü ol, sahip ol.
Ty możesz się skupić na drodze.
Yani ne olur yani bir 5 bin lira verirsen ne olur yani. Valla beni o çok hayal kırıklığına uğrattı. İnsanlar bunları unutmaz yani. Kardeşlerini de bunu unutmaz. Onun için siz siz olun. Kardeş kardeşlere yardımcı olun. İlk defa dükkan açıyorlar. Bir de onun kardeşi dükkan satmıştı. Desem parası yok. Para da var. Onun için bunu söylemek içimden gelmek yani içimden söylüyorum. Yanlış yaptı. Artık kendini nasıl affeder o da onun problemi. Olaylar bundan ibaret. Şimdi bir 20 dakika sonra oradayız. Orada yine bir videomu açarım. Metin'in dükkanına yaklaştık. Bu benim ikinci gelişim.
İnşallah işleri olur ya. Çünkü Metin bildiğim 1,5 ay önce 10 bin lira, 15 bin lira arabasını zarara sattı. Bunda Passat vardı. Zararına verdi çünkü paraları yetişmiyordu. Adam arabayı zararına verdi yani. Dükkan şu köşede. Dükkan şu. Millet yemek yemeye başlamış. Dükkan var içerisi, gençler mençler. Ha? Daha gençler var. Hep gençlik var, güzel. Dışarıda da bir şeyler yiyorlar. Dışarıda masalar var. Güzel. İşleri var. Ha? Nasıl olsun ma? Aha, Müslüm. Müslüm. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Adımızı mı attık? 6-7 kişi sırada bekliyor. İşleri var yani 7-8 ama bugün %50 ucuz yani %50 ucuz.
Jedzenia tam.
Jeden wieprzowe, drugi wieprzowe, w środku jest kurczak jest. Müşteri var yani. Hadi hayırlı uğurlu olsun yine nasıl? Dükkan böyle. Metin'in keyfi yerinde şimdi gelsin paralar. Gençler mençler burada epey var yani.
Stoimy w kolejce, tak?
Kolejka czekamy. Metin'in keyfi yerinde valla. İşler çok var. 10-15 kişi sırada bekliyor. Ama burada biz yemeğimizi yedik. Biraz sonra çıkarız. Sohbet etmeye zaman yok yani. Yani dükkanı çok kalabalık. Bir 15 kişi, 20 kişi sırada bekliyor. Sıraya bak. Çok sıra var yani. Aşırı sıra var. Çok sıra var. Maşallah maşallah diyelim. Devam, inşallah devamı böyle olur. İşte bugün %50 ucuz. Bakalım pazartesi günü ne olacak? Müşteri bazen içeri giriyorlar, çıkıyorlar. Çok beklemek istemiyorlar. İşte burada yiyorlar falan yani aşırı iş var. Sevindim ya. Vallahi sevindim. Yani jak smakuje? Okey. Şimdi tadı nasıl? 10 numara. Neyse. Hadi benden buraya kadar. İçeride bir 35 kişi, 30 kişi sırada vallahi bekliyor. Masalar dolu. Vallahi sevindim ya. Çünkü onların ihtiyaçları vardı. O Serdar için çok sevindim. Gürkan için çok sevindim. Bu aynen öyle. Çocuk beni korkutmaya çalışıyor bisikleti. Neyse. Sevindim ya. Bu ellerindeki içecekler de yani gelene gidene bedava veriyorlar. Bu da güzel bir taktik. Bak sıraya bak. Sırada dışarıda yani. Bazıları beklemiyorlar. Böyle gidenleri gördüm yani 10-15 kişi. Dükkan ağzına kadar dolu yani.
Neyse, içerisi gözükmüyor şimdi, müşteri fazla şey yapmıyorum ya. Olay bu. Dükkan dolu. Bakalım pazartesi, salı, çarşamba günü nasıl olacak. Ama şu anda yani aşırı bir iş var. Kendim iş yapmış gibi yani böyle insan seviniyor ya. Vallahi yani anlatılmaz yani. Anlatılmaz. Vallahi çok gurur duydum. Ulan yani beklenilecek iş değil yani. 30 kişi sırada yemek bekliyor. Bak şurada kapıyı da geçmiş yani. Çöpler dolu, çöpleri biraz şey yapma, masaları biraz silmeye çalıştım. Mutfakta aşırı bir yani koşuşturmaca var. Sanki 250 kilo döner makinede var 250 kilo. Tavuk 100, 110 kilo takmışlar. Öbürleri de 80 mi 80 mi 90 mı ne takmışlar. Vallahi bugün 300 kilo gidebilir yani. Bugün 300 kilo satabilirler. Hadi gidelim. Soğan. İş çok var ya. Müşteri çekmek iyi değil, iyi değil. Tamam oldu. Tamam. Burada arkadaşlar salata yapıyorlar. Ha, Serdar da lahmacun yapıyor. Diyor, heh. Aşırı iş var yani. Aşırı iş var yani. Bu da Gürkan, ortaklardan biri.
Zacznij śpiewać.
Eşimle yemek yedik. Yemekler güzeldi. Allah her şey yolunda. Çok sevindiğimi söylemek istiyorum. Hepsinin gözleri yani ışıl ışıl oluyor yani hepsi mutlu mutlular ama iş çoktu. Yani kendi adıma mutluluğumun tarifi olmaz ya. Öyle sevindim. Bakalım haftaya nasıl işler olacak. Ama bugün 300 kilo yakın et gider gibi tahminim var. İçerisi dolu. Sırada 25 kişi. Neyse bakalım hele yani her şey şu anda tıkırında. Herkesin yüzü gülüyor. Bakalım. Hadi kendinize iyi bakın. Buradan Serdar'a, Merdar'a, Gürkan'a, Metin'e Allah herhalde yüzünüze gülecek sonunda. Çünkü bu Serdar'ın ilk iş şeyi, ilk iş kurma şeyi diyelim. İlk işi, Gürkan'ın da ilk işi, Metin'in de ilk işi.
To przez telefon musisz,
Hepsinin yani ilk ticaret atağı diyelim yani. Yani ben olumlu görüyorum.
Pip, pip, 3 Minuten vorbei.
Bakalım. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar.